MerekNezo ekranlarından herkese selamlar. 1.5 canlı yayın haber özetine hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce bilgilendirme amaçlı bir duyurum var. Artık YouTube dışında bir işim var. Dolayısıyla videolarda gecikmeler veya sekmeler yaşanabilir. Video yapmayı bırakmayı düşünmüyorum. Yeni işime adapte olana kadar videolar biraz düzensiz olabilir ancak daha sonra düzene sokacağım. Yani birkaç gün video görmezseniz paniklemeyin. Bir yere gitmedim. Videolar gelmeye devam edecek. Evet, şimdi 1.5 güncellemesiyle oyuna eklenecek olan yeniliklere geçelim. Bannerlar belli oldu. Öncelikle Zhongli Rerun Banner'ı geliyor. Ardından Eula Banner'ı gelecek. İki yeni karakterimiz var. İlki Zhongli Banner'ında gelecek. Yanfei isimli bu karakterimiz 4 yıldızlı bir Pyro büyücü. İkinci yeni karakterimiz ise Eula. Eula 5 yıldızlı bir Cryo çift elli kılıç kullanan waifu. Buna ek olarak yeni bir 5 yıldızlı silah ekleniyor. Song of Broken Pines isimli silahımız bir çift elli kılıç ve 1.4'te oyuna eklenen Elegy for the End silah ailesine bağlı olduğuna dair bir ipucu verildi. Song of Broken Pines'ın physical damage bonus vereceği söyleniyor. 1.2'den bu yana yeni artifact seti eklenmiyordu. Ancak görünüşe göre Pale Flame ve Tenacity of the Millelith isimli iki yeni artifact setini 1.5'te göreceğiz. Pale Flame fiziksel hasar karakterlerimiz için kullanabileceğimiz bir setken Tenacity of the Millelith support karakterlerinde kullanılacak gibi duruyor. Hangout görevlerine iki yenisi ekleniyor. İlki Diona, ikincisi ise Noelle'in ikinci aşama görevleri olacak. Bununla beraber Zhongli'nin hikaye görevi devam edecek ve yeni 5 yıldızlı karakter Eula'nın da kendi hikaye görevini oynayabileceğiz. Zhongli'nin hikaye göreviyle birlikte tanıtılan yeni bir dünya boss'u ekleniyor. Tıpkı Primo Geovishap boss'una benzeyen bu boss'un kadim bir ejderha olduğu söylendi. Boss'lardan söz açılmışken Hypostasis ailesine bir de Cryo Hypostasis ekleniyor. Bu boss'ların ne gibi materyaller vereceği henüz net olmasa da yakında öğreneceğiz. 1.4'te daha bir hafta önce gördüğümüz Abyss Herald boss'una benzer yeni bir boss karşılaşması daha olacak. Bu seferki Abyss tarikat üyesinin adı Abyss Lecter ve Elektro vizyonuna sahip olacak. Herkesin uzun süredir hakkında konuştuğu ev sistemi de artık geliyor. 1.5'te ücretsiz Diona kazanabileceğimiz bir etkinlik olacak. Beneath the Light of the Jadeite isimli bu ana etkinlik önceki etkinlikler gibi farklı aşamalardan oluşacak ve her aşamada farklı bir challenge bizi bekliyor olacak. Bu etkinliğin ilk aşamasında haritadaki çeşitli düşmanları yok ederek bazı parçalar toplayıp bir şema üzerine yerleştireceğimizi canlı yayında gördük. Etkinliğin sonraki aşamalarında Twisted Realm adı verilen 4 domainden oluşan ve bize farklı challenge'lar sunacak olan Hypostatic Symphony etkinliğindeki gibi zorluk seviyesini ayarlayabileceğimiz bir bölüm yer alacak. Battlefront Misty Dungeon adında başka bir etkinlik daha görüyor olacağız. Bu etkinlikte de farklı takım ve karakter şartları olacak ve sadece bize sunulan karakterler arasından seçim yaparak çeşitli engelleri aşarak bölümleri tamamlamaya çalışacağız. Ve yeni bir Unusual Hilichurl'ın peşinde olacağımız bir etkinlik daha var. Burada da Hilichurl lisanı uzmanı minik arkadaşımız Ella Musk'tan alacağımız bir kitap ile diğer Hilichurl'lerle konuşup peşinde olduğumuz Unusual Hilichurl'ın yerini öğrenmeye çalışacağız. Windtrace adında başka bir etkinlikte ise gerçek oyuncuların birbirinden kaçıp yakalamaya çalıştığı 5 farklı haritadan oluşan bir kedi fare oyunu oynuyor olacağız.
Ve son olarak tıpkı Leyline Overflow'da olduğu gibi günde 3 kere dilediğimiz domainden 2 katı yetenek kitabı ödülü alabileceğimiz Overflowing Mastery adlı bir etkinlik daha yer alacak. Etkinlikler bu kadardı. Şimdi diğer haberlere geçelim. Artık haftalık dünya bossları 60 yerine 30 rezin gerektirecek. Ve son olarak Inazuma bölgesinin bazı çizim ve şemaları paylaşıldı. 1.6 güncellemesiyle Inazuma bölgesinin de artık oyuna eklenmesi bekleniyor diyebiliriz. Evet, kısaca 1.5'te bizi bekleyen yenilikler bu şekilde. Sizi en çok heyecanlandıran yenilik hangisi? Yorumlarınızla veya Discord sunucumuza katılarak bana ulaşabilirsiniz. 1000 abone sonrası Battle Pass ve Welkin Moon çekilişlerimiz Discord üzerinden yapılacak. Videoyu beğendiyseniz bana ve kanalıma destek olmak için videoya bir like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. MerekNezo out.